iki bin yirmi beş Honda S sekiz yüz, klasik otomobil ruhunu modern teknolojinin mükemmel dokunuşuyla birleştiren bir şaheser olarak otomobil dünyasında yeniden doğdu. bin dokuz yüz altmışların efsanevi Roadster'ı olan S sekiz yüz, günümüzün gelişmiş mühendisliği ve tasarım diliyle tekrar karşımıza çıkıyor. Bu model, Honda'nın köklü geçmişine bir saygı duruşu niteliğinde olurken, aynı zamanda geleceğin spor otomobil anlayışını da yeniden tanımlıyor. Yeni S sekiz yüz, kompakt boyutları, aerodinamik yapısı ve agresif duruşuyla ilk bakışta saf sürüş keyfi vadeden bir karakter taşıyor. Tasarım çizgilerinde retro detaylar dikkat çekerken, modern L E D farlar, kaslı çamurluk hatları ve geniş hava girişleriyle sportifliği en üst seviyeye taşıyor. Özellikle ön ızgarada kullanılan minimalist Honda logosu, markanın elektrikli kimliğine vurgu yapıyor. Arka bölümde ise ince L E D stoplar ve çift çıkışlı egzoz sistemiyle hem nostaljik hem de çağdaş bir görünüm elde edilmiş. Kaputun altında ise Honda mühendislerinin ustalığını kanıtlayan bir motor yatıyor. iki bin yirmi beş Honda S sekiz yüz, bir nokta beş litrelik turboşarjlı benzinli motorla birlikte hibrit destekli bir güç ünitesi sunuyor. Bu sistem toplamda yüz doksan beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork üretiyor. Aracın ağırlığının sadece dokuz yüz seksen kilogram olması, bu gücün yola mükemmel şekilde aktarılmasını sağlıyor. Sıfırdan yüz kilometreye hızlanma süresi altı nokta beş saniye civarında. Maksimum hız ise iki yüz otuz kilometre olarak ölçülmüş. Bu değerler, aracın hem şehir içinde çevik bir karaktere sahip olmasını hem de otoyolda yüksek performans sergilemesini mümkün kılıyor. Honda'nın yeni C V T ve altı ileri manuel şanzıman seçenekleriyle sunduğu S sekiz yüz, sürücüye hem konfor hem de kontrol anlamında esneklik tanıyor. Özellikle manuel versiyon, saf sürüş keyfini sevenler için ideal bir tercih oluşturuyor. Sürüş dinamiklerine geldiğimizde, iki bin yirmi beş Honda S sekiz yüz oldukça dengeli bir yol tutuşa sahip. Düşük ağırlık merkezi, arkadan itişli sistem ve bağımsız süspansiyon yapısı sayesinde virajlarda adeta bir go-kart kadar çevik davranıyor. Elektrikli direksiyon sistemi, hassas tepki kabiliyetiyle sürücüye doğrudan geri bildirim sağlıyor. Bu sayede hem şehir içi kullanımda hem de dağ yollarında sürüş keyfi maksimuma çıkıyor. Fren sistemi ise dört tekerde disk yapıda olup, gelişmiş A B S ve E B D destekleriyle donatılmış. Honda'nın güvenlik teknolojilerinden biri olan Sensing paketi de bu modelde yer alıyor. Bu sistem, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleyici frenleme ve yaya algılama özellikleriyle sürüş güvenliğini üst düzeye çıkarıyor.
İç mekanda ise klasik ile modernin kusursuz birleşimi göze çarpıyor. Minimalist tasarım anlayışıyla sade ama şık bir kokpit sunulmuş. Dijital gösterge paneli, yüksek çözünürlüklü bilgi ekranı ve deri kaplamalı sportif direksiyon aracın premium hissini artırıyor. Orta konsolda yer alan dokunmatik multimedya sistemi Android Auto ve Apple CarPlay desteğine sahip. Ayrıca kablosuz şarj ünitesi, otomatik klima, akustik ses yalıtımı ve premium ses sistemi sürüş deneyimini zenginleştiriyor. Koltuklar hafif malzemelerden üretilmiş ancak ergonomik yapısıyla uzun yol konforunu koruyor. İç mekanda kullanılan alüminyum detaylar ve kırmızı dikişli sportif koltuklar, aracın yarış genlerini yansıtıyor. Yakıt verimliliği açısından bakıldığında, S sekiz yüz hibrit sisteminin avantajını net bir şekilde hissettiriyor. Şehir içinde ortalama dört nokta iki litre, şehir dışında ise üç nokta sekiz litre yakıt tüketimiyle oldukça ekonomik bir performans sergiliyor. Bu değer, yüksek performansla düşük tüketimi bir araya getiren Honda mühendisliğinin başarısını kanıtlıyor. Ayrıca geri kazanımlı frenleme sistemi enerji verimliliğini artırıyor ve bataryayı otomatik olarak şarj ediyor. Honda, bu modelde sürdürülebilir üretim anlayışına da büyük önem vermiş. Aracın gövdesinde kullanılan geri dönüştürülmüş alüminyum malzemeler hem ağırlığı azaltıyor hem de çevre dostu bir üretim sağlıyor. Bu da iki bin yirmi beş S sekiz yüzü sadece bir spor otomobil değil, aynı zamanda çevreye duyarlı bir mühendislik harikası haline getiriyor. Renk seçenekleri arasında klasik kırmızı, inci beyazı, mat siyah ve elektrik mavisi gibi dikkat çekici alternatifler bulunuyor. Her renk, aracın dinamik hatlarını daha da belirginleştiriyor. Jant tasarımları da modern aerodinamik yapıya uygun şekilde geliştirilmiş. iki bin yirmi beş Honda S sekiz yüz, nostalji ile teknolojiyi mükemmel bir dengeyle buluşturan bir model olarak karşımıza çıkıyor. Hem klasik otomobil tutkunlarına hem de modern performans arayan sürücülere hitap ediyor. Bu araç, saf sürüş keyfini yeniden tanımlıyor ve Honda'nın geçmişine sadık kalarak geleceğe emin adımlarla ilerlediğini gösteriyor. Eğer siz de otomobil dünyasındaki en yeni modelleri, detaylı incelemeleri ve gerçek sürüş testlerini yakından takip etmek istiyorsanız Ahsan's Garage kanalına abone olmayı unutmayın. Bu kanalda her hafta en yeni otomobillerin tüm özellikleri, güçlü ve zayıf yönleriyle objektif bir şekilde inceleniyor. Yeni Honda S sekiz yüz hakkında sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın ve gelecek videolarda görüşmek üzere.